Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Üç şey, üç şey sırasında bilinir. Evet. Bir, efendilik öfkelenince belli olur. Eee gidi hey. Sınıfta kaldık yine. Sınıfta kaldık yine. Öfkelenince hemen delleniyoruz, deliriyoruz, zıvanadan çıkıyoruz. Arkadaşlar ne gerek var bunlara? Bu örnekleri verdik. Adam Hazreti Hüseyin'in yakasına yapıştı. Saydı, saydı, sayıyor, sövüyor. Ağzına geleni saydı ya. Sahabeler bıraksa parçalayacak. Ne dedi Hazreti Hüseyin? Dedi ben senin <laughs> dediğin gibi biriysem Allah beni affetsin dedi ya. Ama değilsem Allah seni affetsin. Arkadaş bunu bu kıvama niye gelemiyoruz? Niye böyle bir problemimiz var? Niye hemen celalleniyoruz? Ya arkadaş Habil ne dedi Kabil'e? Ben bugün öldüren olmayacağım dedi. Bak Habil bunu dedi. Ben dedi bugün öldüren olmayacağım. Öldürebilsen gel öldür dedi. Gel öldür beni. Ne oldu? Kabil Habil'i öldürdü. E şimdi tabi bunu deyip de pisi pisine de ölmemek lazım. Nefsi müdafaa lazım. Ama nefsi müdafaa yaparken adamı da öldürme kardeşim. He, canın tehlikededir. Adam bıçağı gırtlağına dayamıştır. Adam böyle batırıyor. Sen çekmesen o batırıyor. Sen zorluyorsun o batırıyor. Ne yaparsın? Burada nefsi müdafaa yaparsın. Tabii ki de yine öldürmemek şartı. Anca savaşta. Savaşta nefsi müdafaa yaparak öldürürsün. Nefsi müdafadan maksat nefsin için değil Allah için savaşta. Hazreti Ali'nin kıssasını biliyorsunuz. Hazreti Ali yatırdı. Müşrik kafasını kesecek. Müşrik Hazreti Ali'nin suratına tükürdü. Hazreti Ali kılıcını geri çekti. Dedi niye beni öldürmüyorsun? Dedi ben seni az önce Allah için öldürecektim. Ama dedi sen benim suratıma tükürdün. İş nefse döndü. Ben seni öldürseydim nefsim için öldürecektim. O yüzden ben seni nefsim için öldürmekten vazgeçtim. Seni öldürmeyeceğim dedi. Müşrik ne yaptı? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Al sana. Adam sana silah çekti. Kardeşler, Allah var, hesap var, kitap var, mizan var. Müslümansan bana dokunma. Bunu yapın. Erkekliğin alemi yok. Vur lan öldür. Gerek yok. Geri vites. Peygamber sünnettir kaçmak arkadaşlar. Erkekliğin onda dokuzu kaçmaktır. Dayağa gerek yok. Ne gerek var kardeşim ya? Ben olsam ben de kaçarım. Niye dayak yiyeyim? Ya da niye kavga yapayım? Niye bulaşayım? Ya misal diyorum. Kavgaya girdin. Tamam dövdüm misal ya, yapmayın da kafan gözün çatlayacak patlayacak. Ne o hal ya? O ne rezil bir haldir. Gerek yok. İki. Yiğitlik savaşta belli olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir sahabeyi gösterdi. Dedi ki bu dedi cehennemliktir. Sahabeler dedi ki ya Resulallah savaşıyor, cihad ediyor, parçalıyor, vuruyor, kırıyor.
Dedi ki o cehennemliktir. Allah Allah. İki tane sahabe taktı bu işe. E de biz onu takip edeceğiz. En son o Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cehennemlik dediği kişi bir kayanın arkasına geçti, saklandı. Yaralıydı. Kendi kılıcıyla kendini öldürdü. Ah, gördün mü hadisi? Kendini öldüren, intihar eden cehennemliktir. Bunun kaçarı yok. Savaşta desinler, görsünler, beğensinler, öyle keserim. Hayır. Ayet indi. Ve mâ rameyte iz rameyte velakinnallâhe rame. Bak bunu da söyleyeyim. Oy atarken de bunu söyleyin ha. Oy atarken. Seçimde ben oy atarken bunu bu ayeti okuyorum. Ve mâ rameyte iz rameyte velakinnallâhe rame. Bu. Sahabeler diyor ki ben öyle ok attım, ben böyle ok attım, ben şöyle vurdum. Ayet indi ya. Attığınız zaman oku siz atmadınız. Onu atan Allah'tı. Celle Celaluhu. Ayet indi ya. Ne demek? Oku isabet ettiren Allah Celle Celaluhu. Bak Çanakkale Savaşı ile alakalı. Biliyorsunuz çok ama çok güzel hikayeler var. Hikaye dedim gerçek yani. Rus diyor ki Rus. Türkler diyor utanmasa diyor füzeleri diyor bombaları diyor geminin bacasından içeri sokacak. Rus diyor bunu. Rus. Nasıl oluyor? Allah Celle Celaluhu. E Seyit Onbaşı iki yüz elli kilo nasıl kaldırdı arkadaş? Bir daha hayatta kaldıramadı. Kaldırmadı. Gazeteciler gelecek fotoğraf çekecek. Yok arkadaş yemiyor diyor. Kalkmıyor da. E o zaman nasıl yaptı? Allah Celle Celaluhu. Her şey Allah'tan. Nefes alırsak Allah'tan. Yürüyorsak Allah'tan. Konuşuyorsak Allah'tan. Her şey. Yaptığın her hareket Allah'tan. Bir inme iner, bir keser Allah Celle Celaluhu kalırsın. Bir inmeye bakar. Haber geliyor adama gece inmeymiş. Sağ tarafı felç. Nasıl oluyor? Oluyor arkadaş, dikkat. üç. <coughs> Kardeşlik ihtiyaç sırasında belli olur. İhtiyaç. Arkadaşlar herkesin bir ihtiyacı olur. Allah için vereceksen konuşmayacaksın. İcraat yapacaksın. Bak bu konuda biraz fırça atacağım. Kimse kusura bakmasın. Burada aylardır konuşuyoruz. Arkadaşlar yeni mescit açacağız, yeni mescit açacağız. Ya sağ olsun arkadaşlar eyvallah da yani arkadaş çeneyle açılmıyor mescit. Kimse kusura bakmasın. Ben o kadar vereceğim. Ben bu kadar vereceğim. Ya arkadaş ortada bir şey yok ya. <laughs> Yani en burada bizim düzgün merkezi bir yerde bir yer bulmamız lazım. Aşağılarda var, derenin kenarında. Biz aşağılarda bir yer açsak iki yüz kişi gelirse gelecek yüz kişi.
Misal elli kişi geliyorsa yirmi beş kişi, yirmi beş kişi geliyorsa yarıya düşecek eminim. Niye? Merkezi yerdeyiz. Az ötede var şurada. yedi bin lira kira istiyor. Ya mübarek adamlar bir de önden depozito istiyor. Bilmem ne hava parası. Temiz giriş yetmiş seksen bin lira daha içeri giriş var. Ya içeri giremiyoruz ki daha yardım edesin mübarek adam. Ben bunu diyorum. Mescitten içeri bir yeni mescitten kapıdan içeri girsek zaten aylık bir şeyler hadi gelir toplarız misal. Kapıdan içeri giremiyoruz. Sıkıntımız orada. Tamam Allah razı olsun. Herkes diyor ben vereceğim, ben veririm, ben yüz, ben iki yüz. Mübarek sen yüz iki yüz de ortada bir şey yok. Ben de her ben de her ay on bin lira veriyorum. Bitti bak verdin. Nerede verdin hani? Bunu şöyle için demiyorum arkadaşlar. Tamam hepiniz kalabalık olduğu zaman şikayetleniyorsunuz. Yanlış anlamayın. Kaşınızdan gözünüzden anlıyorum. Kalabalık olduğu zaman hepiniz öfleyip pöflüyorsunuz, sıkışıyorsunuz, daralıyorsunuz. Bak cuma günleri görüyorsunuz doluyor artık yani. Doluyor, almıyor elhamdülillah. E ama tamam da kardeşim düzgün bir yere geçmek için diyoruz. Bize bir şeyler lazım. Ama kimse kusura bakmasın da ben her ay yüz, ben her ay iki yüz sözle olmaz. Tamam Allah için ver. Allah için vereceksin. Benim için vermeyeceksin. Senin orada verdiğin her kuruş senin amel defterine yazılacak. Sağ tarafına yazılacak. Her şey orada yapılan bütün amellerden, bütün zikirlerden istifade edeceksin. Hepsi sana yazılacak. Ama önemli olan şu. Biz bir kapıdan girip kapıda bekliyoruz. Yani örneği şöyle tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Hani bir daha söylüyorum, ben kimseden para istemem arkadaşlar. Veren Allah için ne yapıyorsa yapsın. Ben benim önüme paraları yığın. Para vermezseniz yani toplayamazsak ben de katkı yapacağım arkadaş. Ben burada yan gelip yatmayacağım. Ben de katkı sağlayacağım. Ama ben burada oturup arkadaşlar şuraları parayı doldurun ben demem. Ben diyemem. Herkes elini cebine atacaksa elini cebine atsın. E yoksa da kardeşim otururuz burada. Ömür boyu burada takılırız. Yapacak bir şey yok derim yani. Kimse kusura bakmasın. Ne demeye çalışıyorum? Başka bir iş için de geçerli. Mesela bazen oluyor yardıma muhtaç birini paylaşıyoruz. Yapıyoruz bunu yani. Daha önce çok yaptık. Adam hasta, işte bacağı yok, kolu yok. Yürüyemiyor. İşte fakir, yardıma muhtaç. Hocam diyor kaç para lazım? Ya ne kaç para lazım ya? Ver kardeşim ya. Ne kadar topluyorsunuz? Allah Allah. Ya arkadaş cebinde on lira varsa onu ver. beş lira varsa beşi ver. Bak biz burayı ilk açtığımız zaman kardeşler mesela dedik hocam diyor İ B A N ver. Bakıyordum yirmi lira yollamış. Ama diyor hocam öğrencim cebinde başka para yok. Allah razı olsun. Bak bak mevzu bu. Başka param yok öğrenciyim diyor ya. Öbür tarafta dünyanın parası var. Hele bir açın bakalım bir yardım ederiz. Ulan açtıktan sonra zaten ne yapayım ben senin paranı? Sıkıntı orada arkadaş. Dünyanın masrafı var. Olmuyor.
Neyse. Kimseden de para istemem, haberiniz olsun ha. Ciddiyim yani. Burada millet para versin yapmıyorum ama eğer bir şey istiyorsanız olacaklar bunlar. Bunu yapmak lazım yani. Dediğim gibi kapıdan girsek zaten sistem kurarız. Kurumsallaşırız. Vakıflaşırız. Bir şey yaparız. Ama mevzu bu. El boş. Evet.